Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bugün harika bir zarf böreği yapacağım. Değerli vaktinizi almadan hemen malzemelerimize başlayalım. Bir su bardağı ılık suyu, sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz, şöyle bir yemek kaşığı kuru mayamız, bir yemek kaşığı toz şekerimiz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumuz var. Tuzumuzu sonradan ilave edeceğim. Mayamız çözülsün. Bismillah. Burada beş buçuk su bardağı unum var. Unun ölçüsü kalitesine göre, markasına göre değişebilir. Önemli olan hamurumuzun, böreğimizin hamurunun kıvamı çok önemli. Mayamız çözüldükten sonra tuzunu atalım. Mayalı hamurlarda e, tuz mayayı söndürüyor. Kesinlikle tuzunu sonradan ilave edelim. E, videolarım her gün saat on altıda yayınlanıyor değerli takipçilerim. Beni takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana destek verdiğiniz için benden desteklerinizi esirgemeyin. Diğer sayfalarımdan da, Instagram sayfamdan da bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hemen bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Güzel bir böreğin sırrı kesinlikle hamurunun kıvamı ve uzun süre yoğurmanız.
Şöyle hamurumu beş altı dakika yoğurdum. Orta sertlikte bir hamur olacak, yumuşak. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde hamurumu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. Malzemelerimin ölçüsünü açıklama kısmına yazdım. Oradan da bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde yazdım değerli bacılarım, kardeşlerim. Şöyle hamurumuzu kesinlikle bu şekilde pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurun. Bu şekilde çırparak yoğurursanız yumuşak hamurları çok daha çabuk kıvam alır. Hemen üzerini kapatıyorum. Bir yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Hemen iç harcımı hazırladım. Ee, burada yarım kilo üç dört tane patlıcanım vardı. Kabuklarını soydum. Yazdan dondurucuya atıyorum ben e, patlıcanlarımı. Küçük küçük doğramıştım. E, dondurucuya atmıştım. E, içerisine üç dört tane kapya biberi, beş altı tane yeşil biber doğradım. iki adet kuru soğan doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağla güzelce kavurdum kendi suyunda sebzelerimi. Sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası kullandım. E, kimyonunu, tuzunu attım. İç harcım bu şekilde soğudu. Kesinlikle soğuk olacak. İç harcımızı kenara kaldırıyorum. Hemen e, burada yüz gram tereyağım var. Bir çay bardağı da sıvı yağımı. Bunları da kenara kaldırdım, hazırladım. Hemen şöyle hamurumuza geçelim. Kesinlikle e, mayalı hamurlarda bu şekilde havasını alın hamurunuzun. Eğer bu şekilde havasını almazsanız hamurunuzun hamurunuz maya kokar. Yaptığınız börekleriniz, ekmekleriniz maya kokar. Kesinlikle havasını almanız gerekiyor. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki. Hemen bezelerimizi ayıracağım. Şöyle bu şekilde yaparken genelde ortasına bastırın. Kenarları ince oluyor, ortası kalın oluyor. Bezelerimiz ortalarına gelenler büyük oluyor, o zaman eşit olmuyor. Eşit diyelim bu şekilde şöyle ortadan ayıralım.
on altı tane şöyle bezeye yapacağım. Hemen bezelerimizi yapalım. Bezelerimizi eşit yapmaya çalışalım. Şöyle yama yapabiliriz. Büyük olanlardan küçük olanlara. Hemen şöyle on altı tane bezemi yaptım. Hemen açma işlemine geçiyorum. Bu böreğin yapımı çok kolay. Yufka açmayı bilmeyen değerli takipçilerim, küçük küçük açıldığı için gerçekten tam sizlere göre bu tarif. Kesinlikle açımı çok kolay. Elimden geldiği kadar sizlere detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Evde elimizdeki malzemelerle çok da uyguna harika şeyler yapabiliriz gerçekten. Elimden geldiği kadar sizleri sıkmamaya çalışıyorum. Sizlerin önerileri, yorumları benim için gerçekten çok değerli. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone tuşuna basmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı, beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Benim için gerçekten çok önemli. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle bu kadar yeterli. Bezelerimiz zaten çok küçük olduğu için hemen kenara kaldırıyorum. İkinci bezemi açmaya devam ediyorum.
Şöyle ikinci yufkamı da açtım. Hemen oklavama sarıyorum. İlk açtığım yufkamı şöyle hemen, burada tereyağı sıvı yağ karışımım var. Onunla her yerine gelecek şekilde yufkamı yağlıyorum. E, kat aralıklarının belirgin olması için e, yağın yufkanın her yerine gelmesini sağlayın. Hemen ikinci yufkamı şöyle üzerine alıyorum. Hemen ikinci yufkamı da yağlayacağım her yerine. Hemen şöyle uçlarını ucuca getiriyorum. Üstü üstüne getirmeyin uçlarını. Hemen buralarını da yağlıyorum. Tekrardan bu uçlarını da şöyle birleştiriyorum. Bu katını da yağladıktan sonra hemen iç harcımızdan e, peynirli de yapabilirsiniz, kıymalı da yapabilirsiniz. Dilediğiniz iç harcından kullanabilirsiniz. Şöyle hemen uçlarını ortada birleştiriyoruz, dört ucunu. Şu şekilde elimizle iyice yapıştıralım. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir börek. Çay saatlerinizde, günlerinizde gerçekten muhteşem bir börek. Hemen bu şekilde tepsimize yerleştirdim. Hepsini bu şekilde yapmaya devam edelim.
Bir tepsi böreğimiz gördüğünüz gibi hazır. Bakın. Güzel olacağı buradan belli böreğimizin. Hemen şöyle üzerine bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmadım. Ee, bir yemek kaşığı da zeytinyağı. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Üzerine yumurta sarılarımı sürdükten sonra dilerseniz bu şekilde susamla çörek otunu karıştırdım. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Damak tadınıza göre. Gerçekten harika bir börek. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen fırınımızı yüz seksen dereceye açtım. yüz seksen derece fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimizi pişirelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle hemen doku testine geçelim. Bakın. Gerçekten harika. Muhteşem bir börek. Hepsi aynı. Görüyorsunuz. Altı üstü. Dışı çıtır. İçerisi yumuşacık. Muhteşem bir börek. Hemen doku testine geçelim. Gerçekten denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bakın. Kat aralıklarına bakın, görüyorsunuz. Tel tel. Altı üstü gerçekten harika. İnşallah denersiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bana benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Instagram sayfama da beklerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.